Geç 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 geç.
Ver diğerini Ahmet.
Al sağ tarafa.
Başkaları, başkalarıyla beklerseniz.
Altta vurmuyor. Bunların altına bak oğlum. Hadi gel biz de bunlara bak.
Bir vursana oğlum buna.
Gözlük takabilirsin.
Şu. Şurada çocuklar var. Çocuk, arkadaki çocuklar.
Çok önemli. Eğer botta oturuşumuzu güzel bir şekilde yaparsak suya düşme gibi olasılığımız olmayacak. Zaten bottan düşen arkadaşlarımız da ayağını takmadığı için düşüyor. İlk başta ekipler halinde botları aşağı aldıktan sonra botun sağ tarafında oturmak isteyen sağ tarafa yönelecek, sol tarafında oturmak isteyen sol tarafa yönelecek. Oturacak. Hüseyin sağ ayağını takıp sol ayağını arkasına bu şekilde kilitleyecek. Şimdi küreği nasıl tutacağız? Küreğin pala kısmını yukarı çıkarsan hesap edip sağ ya da sol elin fark etmeyecek şekilde küreğimi tutacağım. Abla çocuklar kürek çekemez.
Senin de köprüde olman lazım da haydi.
Buraya rafting yapmaya geldim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Biraz içimde korku var, adrenalin de var. Ama umarım güzel geçeceğini düşünüyorum.
Almanya'dan geldik, Bremen kentinden. Ee, biraz adrenalin, heyecan yaşamaya geldik. Suyun tadını çıkarmaya geldik ailece. Doğa e, ve her şey iç içe, heyecan yaşamaya geldik. İnşallah güzel geçer. Mükemmel bir e, rafting yeri var, parkuru var. Herkese tavsiye ederiz gelmesini.
Çorum'dan geliyoruz. Tur ajantasında çalışıyorum, operatörlük yapıyorum. Burayı keşfetmeye, doğal güzelliğini görmeye, e, rafting yapıp bu heyecanı hep birlikte yaşamaya geldik. Adrenalin heyecanımızı dopingleyip yüklenip gideceğiz.